Tırıs, rahvan, dolu dizgin geçip gitti yarım asır. Müjdelere koşan alnı akıtmalı atımı özledim. İlk gençliğimin o yağız, o azman kırlangıcı, ne zaman ağız dolusu kişnese titrerdi yüreğim. Kamaşırdı gözlerim güneşte balkıyan tüylerinde. Sırat nasıl da bir çırpıda sahra olurdu bilseniz. Yelelerine tutunup kanatlandırdığımda. Ne çok yaralı taşıdım komşu köyün hemşiresine. Çakır gözlü delikanlılar, kumral gelinler, ne çok gözyaşı, ne çok kan aktı terkime ve nal seslerine karışan inlemeler. Ben diyeyim bir perçemin savruluş, siz deyin bir gözün açılıp kapanış hızında. Ne çok şifa umdum, ne çok deva mırıltısı pelesenk oldu dilime.
Atları kan tutmaz demesin kimse, tutar. Atlar çıldırmaz demesin kimse, çıldırır. Atlar ağlamaz demesin kimse, ağlar. Uzun karanlık dam işkencelerinde eğer vurulmasaydı eğer, eğer miydi boynunu kendi doğasında özgür ilk binek atı? Köyden köye revan olmuş atlı düğün alayları, bileklere al puşili müjdeci ulaklar, o azman kırlangıcın sırtladığı gençliğim, her ömürden kim bilir kaç sahra, bilinir ama neden hep aynı sırata çıkar? Lekesiz değil özlediğim güzellikler. Boynumda kim bilir kaç kez nefes nefese bıraktığım o yağız kırlangıcın vebali.